Her şeyin bir enerjisi vardır ve bu enerjiyi çekmek sizin elinizde. Kendi gerçekliğinizi yaratmaya hazır mısınız? Evrenin size sunduğu sınırsız imkanları keşfetmek ister misiniz? Sırrı çözün ve hayatınız değişsin. Çekim yasası, evrensel bir yasadir. Herkes için geçerlidir. Evren bolluk içindedir. İstediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Her şey bir nedensellik zinciri içindedir. Düşünceleriniz eylemlerinizi ve sonuçlarınızı etkiler. Sınırlamalar sadece zihindedir. Kendinize sınır koymayın. Mutluluk bir seçimdir. Mutlu olmaya karar vermek, mutluluğun anahtarıdır. Kendinizi sevin, kendinizi sevmek, başkalarını sevmenin ve sevginin size gelmesinin ilk adımıdır. Her gün yeni bir başlangıçtır. Geçmişe takılı kalmayın, geleceğe odaklanın. Evren sizin için çalışır. İsteklerinize odaklanın ve evren size yardımcı olacaktır. Sabırlı olun, istediğiniz sonuçları almak zaman alabilir. Hayatınızın sorumluluğunu alın, kendi hayatınızı yaratma gücüne sahipsiniz. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.